Olmasın. Nere nere e hadi bakalım şuna da. Seni tek savunan benim, bana da köpek çekiyorsun ya. Bana müstahattır oğlum. Adamın parasını gece kulüplerinde karılarla yedin. He? Her Tayfun Bey diye bastın yüz doları, bastın yüz doları. Sen geç makaralı bakalım. Ha? Sonra gördün eşeğin güldüğünü. <laughs> Sana dedik, getir parayı ticaret yapalım dedik. Dinlemedin. Telefonları bile açmadın. Bu olay gerçekte de böyle oluyor bu arada. Görüyorsun abi orada bir amatörlük yap. Sen yap yani kalk. Kolyeyi çizdirmediğine dua et. Allah'ım bu işten de kurtulsaydık hayırlısıyla ya. Yani. Şahin Bey de kolonya olacaktı. Allah Sen karılarla parayı ye, ama Sabri abi'nin kuşunu düşünme. Benim adım dolap dereniz Sabri Haber göndeririz, işim var. Ulan işim varsa vergi levhan nerede? A ibine. Gece benden bir şey ister. Oğlum Verit abi tam oturmuşlar. Ya Sen seni fena bozarım ha. Yok abi yok. Bir derdim yok. Sen rahat ol. Hadi eyvallah. <laughs> otur lan otur. Yavşak. <laughs> Şu an elimde rahat var. Yani hissediyorum burada. Asittir lan biz düğmeci miyiz pezevenk Vay ya yapıyor bu adam ya Neredesin lan sen Tipiç adam Aa 3 gün önce troll montaj var E bakalım buna da Bunun da ne bak Ne zaman at? mesela 3 gün önce 4 hafta önce 1 ay önce He buradan Eray kendine bir sıra geceleri He benim videom bu Bakalım. Burnunda, lebar, burnunda lebar, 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 lebar. ne var? Burnunda ne var? Ne var? Ne var? Ne var? var? Buraya bak. Hı, ah. Aa! Kaç mı santim Burak? Oha be abi ya. Oha be abi ya. Oh my god. Ben iğrenç bir insan oldum. Dur <laughs> daha da belli. Sen dinlemedin farkında değil misin? Ekran bak bir... gözüküyor abi gözüktü diyorsun. Hani orada sussan atıyorum mesela 20 bin kişi görmediyse gözüne sokuyorsun. Abi haberin olsun gözüktü. Ya bak sen bana destek olmuyorsun ki. Gibi. Anladın mı? Abi kadın doğru abi söylüyor ha. Abi gözüktü. gözüktü abi görmedi. Bak var mı? Yarra beni. Yarra aşkına. Evet. <laughs> sok sok benim için bile fazla. Bir sana bir bana atacağım. <gülüyor> <gülüyor> geldi bak geldi. Bunlar oldu tamam mı? Şöyle Ben onları getirip vereceğim. <laughs> Videolarım da var Google'da, Facebook. Gel onları Savcı Bey'e vereceğiz. Gelin izledin mi peki? İzledim evet. Üzüldüm, Üzüldüm diye buradayım bugün. Ulan bu kim he? Görüş sağlıyorum. Burada birileri var. Evet. Ben malım. Ben malım zaten bak. Ben mal Olduğumu kabul ediyorum. Sen niye giriyorsun? Ayıp lan. Sen girmedin, oynuyorsun da hayat düşün. bu eli al, sana benden mi vereceğim? Geldin Beskok Döndür, döndür, döndür. Ben yan odadan bakıyorum bir şey var mı diye. Döndürün kalbimi. <laughs> Evet. Vur kafanla vur ama. Bence şey yap. Al. Deli misin? Boğmuş ya. Boğmak için şu yakayı alıyorsun şu Tamam. Bunu buradan böyle çekiyorsun. Fıtı fıtı fıtı. <güler> Tugan abi CK düğmeler. Tuvaletinizi nasıl yapıyorsunuz Emre? Ne? ne güvenliği ya? <laughs> Neyin güvenliği Allah, ya? Anlayacağız ha. Ya işte sistem stabil. Ya gene <laughs> bir şey patlayacak değil mi amına koyayım? Oldu Şu Ferit abi'nin bir odaya uğramak lazım ya. Yine orada bir ekipman filan var. Ah! Çalmak lazım gerçekten. Gitti mi lan? Sen de bırak, sen de bırakıp bırakıp geri geliyor bak, Twitch adama yine aynısını yapıyorum bak sonra, sonra vay efendim, yok ne oldu yok şöyle oldu, bırakıp gitme ya, tam başta artık ya. <laughs> Eller <Elren anlar> Allah mı? <laughs> Ne bu da yazıyor ya bir? Eee. Katmaşit boss'u yendik dün ya, dayko Sen neredeydin dün bakayım?